Merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Şimdi Brawl Stars'a giriş yapayım. Şimdi giriyor. Tabii girerse. Heh, giriyor. Şöyle sesini de kısayım. Eski hesabım gelmedi. Tam baştan başladım. Hemen. Arkadaşlar ben buraya hemen yapacağım, videoyu durdurup o yüzden hemen yaparım zaten. Şöyle. Heh, bir saniye. Evet arkadaşlar, eğitim tamamladım. Şimdi eğitim tamamladım ama eğitimdeki elmas kapmacayı tamamlamadım. Yani oraya geçmedim. Şimdi ismimi soruyor. Ne koysam ki? Rastgele koyayım. Tomar koyacağım. Çok işe yarıyor herkese. Ben de inşallah işe yarar. Tomar 700. Yaşınızı 26 falan yapın. Çünkü size harita kurduğunuzda haritayı yayınlatmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Onun için hani haritayı kurabiliyorsunuz ama Supercell'e gönderemiyorsunuz. Hani böyle günün adaylarına geçiyor. 10 kişi onaylarsa haritanızı. Ama o şekilde onaylatamıyorsunuz. Küçük yaş olursa. Yani böyle bir şey yasak olduğu için yaşınızı yüksek yapın. Şimdi ben direkt giriyorum. Zaten bunlar öldüğünde sıkmaya başlıyor. Yani ölüyorlar, bir mermi falan atıyorlar. İkisine bir tane çaksam aslında şöyle olmadı. Sen de git. 10 seviye var mıdır ki? 10 seviye olsa ben gene alırım yani. Şöyle 7 ile dalıyorum. Colt yalnız iyi oynuyor. Tabi rakipteki Colt. Normalde hiç Colt'lar bu kadar güzel oynamaz. Daha doğrusu hiçbiri güzel oynamıyor. Şu Colt'u da alayım ne olur. Heh, tamam. Zaten başka doğmuyor. Doğdu ama olsun. Gördüğünüz gibi şuradaki kutuyla direkt başlasam aslında ben. Direkt ben bu kutuyu açayım. Karakter vermeyeceği için. Şimdi direkt yükseltiliyor.
Oradan zaten bir Leon çıksa ben direkt oyunu bırakırdım. Yani öyle bir şey imkansız olduğu için. Ben hile koysam da bana zaten karakter çıkmıyor. Ya benim hile koymama gerek yok. Oğlum bunlar gerçek rakip demiyor. Zorludur. Bana değmesin. Normalde full böyle Shelly olurdu. Her takımda 6 kişi, 6 Shelly savaşırdık. Önceden herkes. Şimdi geliyor Rosa. Leon da gelebilir yani. Aynı kupanız falan aynı olsa yetiyor. Seni de alayım. El Primo çok kaşındı. Onu da alayım. Sen de gel Poco. Tamam arkadaşlar. Şimdi yani bugün gelen kutular verecek Brawl Pass'ten falan. Oradan karakter çıkartmayı deneyeceğim. Nita olsun çıksın yani. Poco bile olsun. Pardon, Nita kutudan çıkmıyor değil mi? <laughs> O da var. Ya kutu biriktireceğim ya da kupa yolunu biriktireceğim. İkisinden birini biriktireceğim. Şunu da alayım kaçayım. Heh. Hep de bana sıkıyorlar. Oh. Gel gel. Aha. Poco'nun dibine yaklaşmayacaktım. Shelly gitti kesin. Ama daha beni tanımıyor. Hı. 13 tane. Şimdi buraya gelsem herkese ultiyle dalarım. Onda bir sorun yok. O bana vurmadan ben ona vurdum. Bari ulti atayım. Maç bitmeden ulti atmaya bayılıyorum. 8 kupa. Direkt Shelly yükseltiliyor. Burada bir savaş kutusu var. Onlar çıksa çıksa Poco çıkar yani. Çok da ümitli değil. Hayır, hiçbir şey çıkmadı zaten. Direkt dönelim. Ben buraya hiçbir şey koyasım yok. Diğer hesabıma da koymuyorum. Bakalım kutu için yeterli elmas verecek mi? Genellikle hep 50 elmas veriyor. Gördüğünüz gibi 3 Shelly'yiz takımda. Ben aynen. Ama Rosa çok iyi oldu. Ben Rosa'ya böyle kalkan açtığında arda arda ulti atmaya bayılıyorum çünkü. O da iyisin. Ben buraya yaklaştırmayacağım. Ben kendime görev buldum yani. Şu Poco değil de ikisine de şöyle Duvar falan kalmadı burada. Şöyle üçüne birden arda arda Poco'yu alamadım ama. Gelsin El Primo. Aynen Rosa'ya da. Acaba diğeri ne yapıyor? O başladı mı ki? O başlamamıştır. Arda arda dolaşmıyorlar. Dolaşsalar hepsini alacağım. Ama dolaşmıyor arkadaşlar. Ama Brawl Stars oynamayalı da birkaç gün oldu. Bunun elmas hilesi olsa göstereceğim. Aslında var. Ama bende olmuyor çünkü yüklenmiyor. Yüklenme süresi olabilirsiniz. Hani şekilde loading falan yazar ya, o şekilde normalde var yani. De hilesi var. Şöyle dükkana gelelim. Ücretsiz altın. Baştan Nita alıyorum diğer kutuları hesaplaşmayı falan almak için. Nita ile gireceğim iki maçta. İki maç zaten Nita ile girsem direkt 32 kupa oluyorum. Bana yeter yani, hesaplaşma 30 kupada açılıyor çünkü. Şimdi biz bu Nita ile saldırsak Poco bize can bassa bize yeter. Ama Poco'nun da işte ulti doldurması gerektiği için şöyle şöyle bir daha şuraya bir ulti. İkisinin de kaçması gerekebilir. Ay gene ben yiyeceğim. Evet. Şöyle. Bu maç galiba biraz kolay olacak. Çünkü yaklaşamıyorlar. Ortaya hiç gelemediler. Ama arkadaşlar uzak mesafelerde yani uzaktan oynayın. Hani yakın mesafelerde yakından oynayın. Çünkü yakından daha fazla vuruyorlar ama uzak mesafede mutlaka uzaktan oynayın. Ama uzak mesafeyle kutu alırken dibine girin çünkü başkası alabilir. Siz oraya gidene kadar. Hele Piper'sa. Ama Piper'ın çok vurması için, çabuk alması için uzağa gidilmesi gerekir yani. Ama olsun. Bay bay. İki maç daha Nita ile gireceğim. Ama bir maç daha. Şu kutuyu alsam.
Yükseltme falan vermiyor. Brawl Pass'ten geldi. Evet, bundan direkt El Primo. Şuradan ücretsiz gene bir şey geldi. Bir tane altın verdi. İtalya iki maçta bir maç daha oynadıktan sonra El Primo'ya geçeceğim. Yani El Primo ile zaten maç kolay olacak. Ve zaten hesaplaşmaya girecek. Ama ben yine de elmas kapmacada oynayacağım. Hesaplaşmaya yarın geçeceğim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Giriyorum ama Barley benim çok engelliyor yaklaşmamı oraya. O yüzden menzilim yetmiyor uzunluğu. Bir de Rosa'nın da çok dibine giriyorum ben her zaman, her oyunda. Öldü zaten, bizim tarafa gitti. Öldüğümüzde zaten orada doğacağız. Ama ben yine de onu öldürdüm. Ben oraya yaklaşabilirsem bir şey deneyeceğim. Tabii yaklaşabilirsem. De ultiyi gene bana kullandılar. Şöyle bir ulti. Shelly'den uzaktan da böyle gıcık olunur yani. Shelly uzaktan öldürüyor. Tamam. Geldiğim an direkt gene ulti. Oradan çıkması biraz zor onun. Aa, alamadı. Ben şuradan ikisine beraberce bir girsem. Ha, internet gidiyor. Ha, zaten kimse yokmuş. Tam Rosa'nın. Aa, artık iki ayı olabiliyormuş. Vay be, ne kadar da güzel bir özellik. Yok. Diğeri öldüğü için olmadı. Ama bu güncelleme gelmeden önce ayı böyle iki ayı birden spawnlanmıyordu. Şimdi şöyle direkt El Primo'yu da alıyorum. Ve giriyorum.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Her videom 10 dakika ve üzeri sürede olacak. Hani aşağısında olursa kısa bir video çekerim. O da bir şey göstermek içindir. Yoksa hepsi 10 dakika ve üzeri olacak. El Primo'yla da iki maç gireceğim şimdi. Maç bitince bir maç daha gireceğim. Ve videoyu bitireceğim. Çünkü tüm karakterlerle iki maç giriyorum. Yarın da videomda hesaplaşmaya gireceğim. Her gün bir veya iki video yayınlayacağım. Şöyle. Direkt zaten şurada Poco var. Ona girsem alırım. Onların ikisine ulti gitse diyecektim. Shelly başarılı. Şimdi Shelly direkt bana kullandı ultiyi. Bu rakip bir sefer daha güçlü ve sıkı oynuyor. Ve hepsi de bana gene saldırı yapıyor. Peşimi bırakmıyorlar. Aynen Barley Poco gibi. İkisine bir ulti atsam. Bir de Poco gitse. Tamam, çok güzel. Gidiyoruz ama dibine girdiğim an maç biter yani. Evet arkadaşlar, son bir maça daha gireceğim. Ve videoyu bitireceğim. Evet, yine bir kutum geldi. Sen Nita'ya yükseltme. Bir de buradan geliyor kesin elmas. Evet. Ben 10 elmasla ne alıyorum? Sıradan rozet var. Harcamak istemiyorum yani. Bir tek onu alabiliyorum. Bir elmasım kalıyor. Olsun yani, ben harcamayacağım bu hesapta. Bayağı biriktireceğim yani bu hesabına kadar. Sonra gideceğim. Ama ben 170 kere elmas alacağım. Yo. Yani 20 elmas verince çok iyi olacak. İki kere 20 elmas alsam, bir kere 10 elmasım var zaten, 50 elmas direkt. Benim 10.000 kupaya yakın bir hesabım var. 9300 kupa falan. Onda her biriktirdiğim elmasa kostüm alıyorum. Mesela hesabımda 9 veya 10 tane kostüm var. Hepsi de yani çok iyi kostümler. Bir tek koltuğun kostümü falan iyi değil. Zaten biliyorsunuz 500 yıldız puanla alınıyor. Onda herkes alır zaten. Bir 10 rütbe yapsanız 5 karakteri veya 15 yetiyor size. Şöyle ulti atmadan direkt diyecektim, ulti attı.
Şimdi Colt gidecek galiba. Şimdi direkt şöyle ikisine bir ulti atsam. Arkadaşlar, Frank, Max, El Primo gibi karakterlerde düşman vurduğunda ultiniz doluyor. Öyle de bir özellik var. Mesela Nita bana vurduğunda bakın ultim dolacak. İzleyin. Gördüğünüz gibi Shelly de oradan ulti çaktı. Hiç boş durmuyor zaten. Shelly'ler zaten ulti atma amaçlı gelmiş bir karakter galiba. Ben bu maçı kaybetmeyeceğim. Hiç boşuna uğraşmayın. Direkt olan canım kadarıyla girdim hep ikinize de. Aha, hadi. Ha, oyun dediğiniz böyle oynanır. Gördüğünüz gibi El Primo orada oyalıyor. Colt ulti ile yanımda bekliyor. Bir yandan El Primo'ya destek oluyor ama zaten 14 13 elmasla bitirdik oyunu. Şöyle arkadaşlar 30 elmas da aldım. Arkadaşlar, yarınki videomda ya Car Parking multiplayer videosu çekeceğim ya Brawl Stars videosu çekeceğim ya da başka bir oyunun videosunu çekebilirim. Yani belli olmaz. Evet arkadaşlar, bugün videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.